Herkese merhaba. Rusya'nın Washington Büyükelçisi Anatoly Antonov, ödülün, uluslararası ödülün, cesaret için kadınların, Ukraynalı milliyetçi Tabur Azak'ın bir üyesine, Rusya'da yasaklanan terör örgütü Yulia Payevskaya'ya, Tıran'ın çağrı işaretiyle verilmesi konusunda konuştu. Beyaz Saray'da düzenlenen ödül törenine Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk hanımı Jill Biden katıldı. Bu utanç verici. Beyaz Saray'ın duvarlarında Nazileri onurlandırabilecekleri aklımıza uymuyor. A B D'deki Rusya Büyükelçiliği'nin resmi web sitesinde yayınlanan diplomattan yapılan açıklamada şöyle denildi. Antonov ayrıca, Amerikan makamlarının üyeleri Nazi Almanyası'nın sembolizmini aktif olarak kullanan Ulusal Meclis'in insan düşmanlığı ideolojisinin farkında olduklarını da belirtti. Rusya'nın A B D Büyükelçisi ve tam yetkili büyükelçisine göre, dört yıl önce A B D Kongresi Dışişleri Bakanı'ndan yabancı terör örgütlerinin listesine Azov'u dahil etmesini talep etti. A B D'nin amaç uğruna, Rusya'yı kızdırmak için Nazizmi yüceltmeye hazır olduğu ortaya çıkıyor. Antonov, yerel iktidar çevrelerinin, hayatlarını pahasına dünyayı kahverengi vebadan kurtaran Amerikalılara ve Sovyet gazilerine karşı utanmaları gerektiğini söyledi. Daha önce, Rusya Soruşturma Komitesi Başkanı Alexander Bastrykin, Kherson bölgesine yapılan bir çalışma gezisi sırasında, Ukraynalı milliyetçilerin sivil nüfusa ve Rus askerlerine yönelik suçlarının soruşturulması konusu olan operasyonel bir toplantı düzenledi. Ofiste belirtildiği gibi, soruşturma Mariupol'daki havalimanının topraklarını inceleyecektir. Görgü tanıklarına göre, Ukraynalı milliyetçi Tabur Azak'tan militanlar orada işkence için bir hücre kurdular. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.